Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün, yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Arkadaşlar, ürün Xiaomi'nin dual modlu mouse'unu incelemesini yapacağız. Ürün e, hem U S B stick'le bilgisayarımıza U S B portuna bağlayıp kullanabiliyoruz. Hem de ayrıca tüm e, Bluetooth cihazlara Bluetooth'la eşleştirip kullanabileceğimiz bir ürün. Bluetooth özelliği de mevcut. O yüzden dual mod diyorlar. Ve bu mouse'un e, adında da şöyle yazıyor arkadaşlar. Mi Dual Mode Wireless Mouse Silent Edition. Yani sessiz çalışan bir mouse olduğunu, e, rengin beyaz, işte e, materyali A B S ve P C'den oluştuğu, sıfır ile kırk derece arası çalıştığı, sekiz metre çekim alanı, üç volt on miliamper, iki adet kalem pilin küçüğü pille çalışıyor. E, enerjisi dört nokta iki e, ve iki nokta dört gigahertz e, Bluetooth bağlantıları yapıyor. Mi e, device name'i Bluetooth'ta bağlayacağım zaman e, search yaptığımızda, arama yaptığımda e, mouse'un adı Mi Silent Mouse arkadaşlar. Windows on, Mac on e, ve Android altı üzeri cihazları destekliyor. U S B ile ilgili U S B ile bütün cihazları bağlayıp kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kutu içerisinde bunlar yazıyor. Yan tarafında hem U S B stick hem de Bluetooth'ta bağlayabiliyoruz diyor. dört nokta iki versiyon diyor. bin üç yüz D P I oldukça çok iyi ve sessiz çalıştığı söylüyor arkadaşlar. Aynı şekilde siyah kutuda da aynı özellikler mevcut. Şöyle kutuyu bir açalım. Nasıl bir ürün? Evet, kutu, kutu içeriğinde bir adet ürünün nasıl kullan-, kurulumu yapılacağını U S B ve Bluetooth'u ayrı ayrı anlatmış. Bir adet de e, garanti belgesi, kullanım kitapçığı. İçerisinde Türkçe yok arkadaşlar. Şöyle e, U S B ile bağlayacağımız zaman e, şu aradaki şu paneli sola doğru çekip, çekip kapağı çıkartmamızı söylüyor. Kapağı çıkarttıktan sonra iki tane pil takıyoruz. E, ve U S B stick'i çıkartıp bilgisayarımıza taktıktan sonra kapağı kapatıp on off butonuna bastığımızda kullanabiliyoruz. E, Bluetooth bağlantısında da cihazımıza Bluetooth açıyoruz. E, ve e, şuradaki Bluetooth bağlantı butonunu basılı tutup mavi ışık yanana kadar bekliyoruz. Mavi yandıktan sonra e, cihazımıza eşleştirip Mi Silent Mouse seçip eşleştirip kullanıma başlayabiliyoruz arkadaşlar. E, şimdi şöyle ürünü tanıtalım. Ürün e, iki nokta dört e, bağlantı U S B ile green lamba yanıyor diyor. Blue, blue L E D yandığı zaman şurada e, Bluetooth'ta bağlanıyor. Kırmızı yandığı zaman da pil seviyesi düşük. Şurada U S B stick'imiz yer alıyor. Şurada bir Mi logosu var.
Artık hayatımızın her yerine girdi arkadaşlar bu Mi. Yani büyük ihtimal hayatımızın her şeyini de alacak bunlar. Her şeyimiz bunların elinde olacak. Şurada sertifikasyon bilgileri yazıyor. Model numarası yazıyor. Beijing Vmil Teknoloji Co Limited diye bir şirket tarafından üretilmiş. Şurada e, sayfaları ileri geri yapma butonları. Şurada sol sağ e, klik yapacağımız butonlar. Şurada tekerleğimiz. Şurada da Bluetooth bağlantısı noktası. Yani belki bu Bluetooth bağlantısı çift tıklamada yapıyordur arkadaşlar. Bakacağız şimdi onu da hep birlikte. Öncelikle cihazımıza pil takalım. Evet, yaylı kısımlar alt tarafta. Şöyle takıyoruz, taktık. Diğer tarafa da yine eksi kutubu takamıyoruz. Niye takamıyoruz arkadaşlar? Şimdi onu anlatacağım size. Hiçbir şekilde girmiyor. Arkadaşlar normalde biz bütün ürünlerimizde yaylı taraf e, pillerin eksi kutupları olur. Ama burada şimdi içeride e, yazıyor arkadaşlar. Yani şurada bir alanda e, evet şöyle görebileceğinizi sanıyorum. Yani bunun artı kutbu da yay tarafına göre. Yani pili ters takmamızın önüne geçiyor. Yine çok dahice bu Çinliler düşünmüş. Yine yapmışlar pili ters takmamamız adına. Yani pili ters taktığımızda voltaj çakışmasından cihaz arızalanacak. Bunun önüne geçmişler. Şöyle taktık, kapattık arkadaşlar. Şimdi şurada bir on off butonumuz var. Evet, açtık. Şurada mavi ışık yanıyor. Şu anda e, Bluetooth modunda açık arkadaşlar. Şimdi T V stick şey pardon e, U S B stick çıkardık mı? Evet, çıkardık, buradaymış. Şimdi onu bilgisayarımıza bağlayıp e, testini hep birlikte yapalım. Tabi bu testi yapmadan önce bu mouse niye sessiz? Önce onu bir e, videosu göstereyim. Şimdi elimde Logitech markasına ait kullandığım bir mouse var arkadaşlar. Evet, sesi duyuyorsunuz. Yani yüzde elli daha biraz ses çıkıyor. Ses daha çıkıyor arkadaşlar. Evet, tekerlek sesini de duyuyorsunuz. Evet, yani mouse e, şu tekerlek ve butonlar e, yüksek ses çıkarıyor. Ama yine şu sayfa page butonları sesli arkadaşlar. Yani bence sessiz yapılacaksa bunların da sessiz yapılması gerekiyordu. Çok daha iyi olabilirdi.
Şu ürünü şu şurada e, yeşil yandığı zaman şu anda yeşil yanıyor. U S B bağlı. Bir daha bastık. Maviye döndü. Bir daha bastık. Yeşile döndü. Evet, şimdi e, bilgisayarımıza bağlayıp e, bilgisayar üzerimizde nasıl bir bilgisayarda nasıl bir çalışma yapıyoruz? E, çalışıyorum mouse. Ona hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, U S B e, stick'i şu anda takıyoruz bilgisayarımıza. Evet, cihazımız bağlantı yaptık. Mouse'umuzu açtık. Ve şimdi mouse'un çalışma performansına şöyle bir kısaca bakalım. Evet. Evet, tekerlek oldukça iyi arkadaşlar. Tepkime süresi çok iyi. Evet, ortadaki e, tekerleğin üzerindeki butona bastığımızda yan sekmede tekrar bir sayfa açıyor arkadaşlar. Biraz önce e, söyleyeceğim konuyu denedik, çalışıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Dokun, dokunuşu çok güzel. Evet. Evet. Şimdi aynı işleri Logitech mouse'umuzla yapalım arkadaşlar. Evet, ciddi şekilde mouse'un sesini duyabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda Mi Mouse. Şu anda Logitech. Evet. Şimdi cihazı e, yani şu anda U S B stick'ten çıkartıp Bluetooth ile eşleştirmeyi e, deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacağız. Şu anda cihazımızın e, mavi butonuna bastık. Mavi oldu. Şu anda e, bilgisayarımıza gelip şöyle bilgisayarı daha böyle iyi görebileceğimiz bir hale getirelim şu ekranı arkadaşlar.
Evet, e, burada şimdi Bluetooth aygıtı ekle butonuna bastık. Bluetooth aygıtı ekle dedik. Bluetooth. Evet. Şu anda butonumuzu basılı tutalım. Evet, Mi Silent Mouse çıktı arkadaşlar. Evet, bağladık. Şu anda yüzde altmış dokuzda pilin seviyesi var ve cihazımız bağlı artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eşleştirmesi bu kadar basit. Şöyle Bluetooth'la mouse'un hızına bakalım. Bir farklılık var mı? Yok. Gayet hızlı çalışıyor. Sorun yok. Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Bir de Android telefonumuza eşleştirelim mouse'u. Şuradaki bağlantısını keselim. Evet, cihazı kaldırdık.